Mami,
Başladı. Evet arkadaşlar, bugün Efe ile birlikte Cebir Efe kanalımıza yeni bir video atacağız. Brawl Stars'ta ikimiz takım olarak şimdi başlıyoruz.
Evet, yanındaki Cebir Baba tam bir botun teki arkadaşlar. Onunla oynamayın.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Asıl kendisi bu.
Git lan.
Evet, başlıyoruz.
Bir adam gibi konuşuyor. Ya sıfır sanmıyorum.
Evet, bakalım beğenmedim mi?
Neyse ya. Az önce girdim zaten daha şey oldu. Neyse hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, burada belirtmek isterim. Video on beş dakika olacak. Arkadaşlar on beş dakika.
Arkadaşlar daha uzun olabilir bizim için ama biz keseriz oraları. Siz on beş dakika izleyeceksiniz videoyu. Oğlum gitsene. Arkadaşlar bir dahaki video için on beş like istiyoruz.
Yok yok.
Tamam, beş like olsun. Brawl Stars'ın devamını gelmesini istiyorsanız like atın. Ama ne zaman? Like'lar geldiği zaman.
Ya ya. Laf ettik bana.
Ya senin ben kafana.
Biri nereden? Ya git sıfır sıfır diyorum.
Arkadaşlar benim kırk sekiz karakterim var. Efe'nin de karakterini hemen göstereyim size. altmış bir karakteri var. Şimdi arkadaşlar bir de bu arada oynamak istediğiniz oynamanızı
Ben kalk, ben kalk. Oynamamızı istediğiniz videolar, oyunları yorumlara
oynamamızı istediğimiz oyunları yorumlara yazmanızı yaz, yazın.
bir bir
Evet arkadaşlar, şu anda biraz mola verdik. Bakın arkadaşlar, yeni karakter Kaza.
Please, let us end this chat.
Bir dakika ben onları vereyim, ben onları.
Ultra efsanevi suikastçı. Bu arada Brawl Stars oynayanlar için sence nasıl bir karakter arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar için?
Graceful entrance.
Arkadaşlar kusuruma bakmayın az önce yaptığımdan dolayı. Hiper şarjı kadim enerji diye bir şey. Sence devamı gelmeli mi? Ultra efsanevinin.
Oh no, I made a mess.
Gelin beraber bir deneyelim.
Fan out, everyone.
Arkadaşlar böyle Kenji'ye benzetmişler.
My skills are key, literally.
Böyle arkadaşlar. Çok güzel bir şey.
Silent, deadly, unstoppable.
Böyle bir emojisi var.
Bir de maça mı girdin? Maça mı girdin? İşte gibi.
Time for my beauty sleep.
Evet arkadaşlar, Efe geldi. Şimdi hemen maça geliyoruz.
Graceful entrance.
Hadi hazır verdim ben. Bu arada arkadaşlar Arkadaşlar eğer bu videoya beş like gelirse yeni video, eğer bu videoya on beş like gelirse arabalarımı tanıtacağım.
Arkadaşlar bu maç
Cebir arabalarım ne kadar fazla olduğunu biliyor.
arkadaşlar şu anda ben arabalarını görüyorum. Bu arada eğer bu videoya sekiz gün içerisinde otuz like gelirse otuz like gelirse pardon on gün içerisinde ikimiz de vlog çekeceğiz.
Evimizi
Evimizi tanıtacağız ve ilk defa yüzlerimizi göreceksiniz bu videoda. Shorts'larda gördünüz ama videoda ilk defa göreceksiniz.
Oğlum şu işlerde gördüler zaten yüzümüzü.
Bu arada o V S'lerin devamı gelecek Efe'yle birlikte. Ama ilk önce like atmanız lazım.
Kaç dakika oldu?
Daha dakika olmadı. beş dakika oldu.
Şimdi on dakika falan oldu.
Arkadaşlar bu maçtan sonra birebir V S atacağız Efe'yle.
Tamam, beş dakika oldu. Kupa da sonra oldu.
Böyle.
Ben kupam iki daha yirmi bir level olsun.
Ya anasını git.
yirmi level oldu.
Ya siktir.
Haklı yedim. Ya senin gibi bokla oynadığım için kupa.
Ya ben senin botla oynadığım için.
Sen ile oynadım.
Arkadaşlar sence Efe mi daha iyi ben mi daha iyiyim?
Gerçekten Frank oynuyor. Çık lan Frank'i ben oynayayım.
Tabii, tabii ki de ben Efe'den daha iyiyim.
Aynen kupayı gördük biz zaten.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bugün maç vlogu gelebilir. Nasıl bir şey mi?
Ay.
Evet arkadaşlar kulübümüzü gösterelim. Hesaplarım. İşte böyle bir kulüp. Ben on ikinci sıradayım. Efe Efe kurucusu. Ricardo üçüncü sırada.
Orada arkadaşlar başkan yardımcısı olmayanlara bakmayın. Bir tane başkan yani başkan kurdu.
Yani Efe'nin
Ya Erkan Efe hesabı benim ikinci hesabım.
Efe'nin bayağı hesabı olduğu için başkan yardımcısı, yoksa bunu kendisi kurdu bu kulübü.
Sen o kostümü nereden aldın, Spike kostümünü?
Onu ben şeyden aldım. Yok.
Nereden aldın?
Neydi onun ismi? Sünger Bob sezonundan aldım. Sezonundan.
Oha. Ama hiçbir şey çıkmadı bana.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bugün saat yedi buçuk gibi eğer müsait olursak maç videosu gelebilir.
Oha bir dur lan ne yapıyor?
Bu belki ama.
Nasıl söylüyor?
Ömer Eymen.
Sen Gap'ı öldürürsen ben nasıl öldürüyorum biliyor musun? Seni bekliyorum.
Sende Frank var çünkü.
Yok. Bas bakalım. Allah senin belanı versin. Hmm. Yanlış bir oyun başladı.
Arkadaşlar bu da Spike'ın gerçek sesi bilmeyenler için. Oyundan kaldırıldı.
Sesi var lan. Öbür videolara da beş yani on like falan gelirse Nus Brav'da oynayacağız.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu kostümü beğendiyseniz yorumlara bir. Eğer Frank Efe'nin kostümünü beğendiyseniz yorumlara iki yazın.
Allah aşkına senin kostümün daha güzel ya. Yemin ediyorum.
Arkadaşlar
Arkadaşlar eğer ikinci videoya yani beş like ikinci videoya beş like yani pardon on like gelirse Nus Brawl oynayacağız.
Arkadaşlar arkadaşlar Nus Brawl oynadık diye bize kızmayın.
Sizin için. Nasılsın bir ya?
Biraz kolay olabilir Nus Brawl. Çünkü hileli oyun.
Ya Allah.
Arkadaşlar sence açtığım savaşçı iyi bir savaşçı mı? Efe bilmiyor hangi savaşçı açtığımı.
Evet. Güzel. Yeni mi? Diğeri mi?
Hayır.
Şimdi mi açtın?
Yok, daha açıyorum. Bakalım bilebilecek mi arkadaşlar?
Oha nereden bileyim diyor. En ben söyle.
Gizemli.
Oo.
Arkadaşlar bakın siz görüyorsunuz.
Mortis.
Hayır.
The stage is set.
Sesi mi diyor?
Siz görüyorsunuz.
Mortis mi? İsmi hangi harfle başlıyor?
İsmi mi?
İsmi?
Dur bir dakika.
I bring the flame.
İsmi O'la başlıyor.
Oo. Öyle pardon.
<laughs>
Eee.
Şu anda ben o savaşçının üzerine tıklıyorum.
Oli.
Doğru.
I stay lit.
Ha o da.
You damn bruh.
Otis de olabilir. Otis değil ama sesinden anlıyorum.
Arkadaşlar.
Sadece bir başında sim var.
Ne? Merhaba.
Size bir gizli kod vereceğim. Size gizli bir kod vereceğim. Eğer benimkine yazarsan yüzde on beş ek indirim alabilir.
Ne?
Ama sana verdim ki.
Ne diyorsun oğlum?
Uyan duydu.
Anladım ben. <laughs> Arkadaşlar eğer bizim ismimizi destek desteğe yazarsanız yüzde on beş ek indirim geliyor. Bunu da söyleyeyim bizler size.
Uydurma lan öyle bir şey yok.
Sen öyle dedin.
Hayır lan
Evet arkadaşlar.
Zaten öyle bir şey yok. Sen bize eğer biz daha büyük bir üretici olursak Brawl Stars ismimizi bize alırlar, satın alırlar destek çıkabilir.
Evet arkadaşlar, eğer daha büyük bir kanal olursa.
Ağzıma sıçacak mı bu? Neyse. Yine hayata geldi.
Öldüm öldüm. Alma alma alma.
Oha! Nasıl aldım lan onu?
Arkadaşlar bu arada benim telefonumda şöyle bir siyahlık olduğu için kaç savaşçı kaldığını göremiyorsunuz. Şimdi görüyorsunuz.
Acaba ben Sprout'u doldurduğumda niye saldırmıyor?
Oğlum saldıramadım.
Nasıl?
Beni şey yaptığı için olabilir mi gaza? Değil, beni gaza yaptı.
Yok, oğlum bunu öldürüyor.
Arkadaşlar gördü zaten. Videoyu izleyince sen de görürsün.
Hepsi bana uyuyor ya.
No rest for the wicked.
Oha oha. Bilmiyorum ama sen dayan. Ya arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya.
Kaç dakika oldu? Söylesene lan dakikasını bilsinler. Evet. Arkadaşlar son beş dakika o yüzden hızlı oynayalım telefonda.
Hadi başla.
Dur lan. Başka bir şey oynayalım. Sabahtan beri bunu oynuyoruz.
Arkadaşlar bu son son haritamız.
Başka bir harita oynayalım. Düzgün bir şey oynayalım.
Savaş topu.
Bekle. Bekle bekle.
Arkadaşlar son oyunumuz dostluk maçı olacak.
Tamam bekle o zaman.
Gel bakayım. Gel bakayım. Görünmezsin sen.
Çağır beni.
Görünmüyorsun sen.
Ben çağırayım mı seni?
Sen nereye gittin? Çık lan, ben çağıracağım seni. Çıksana Ya hadi lan.
Dur ben çağırırım.
Ya Cebir çık çık, ben çağıracağım.
Çağır.
Çık. Çıksana.
Çağır oğlum, çıkmışım.
Dostluk maçından çıktın mı?
Çıktım.
Takımdan ayrıla bastın mı?
Bastım.
Tamam bekle. Mahkemede olan bir davetim var diyor. Aha gönderdim. Gönderdim gidiyor.
Arkadaşlar çek beni buradan.
Ben yine aynı takımda olalım.
Hayır hayır.
En kötü oynadığın karakterini ver. Ben bir yıllık kullanıyorum.
Ya oğlum çek ya.
Hayır lan. En kötü oynadığın karakterini ver.
Çek lan beni. Benim mi?
Evet.
Bilmiyorum ki. Bu son hiç oynamadım.
Words aren't always enough.
Ben sana biriktirmiyorum. Oha. Perde oha perde oldu. Ne?
En az kupa Lumi.
Ya oynayamam onu ben oynayamıyorum.
Lumi, Lumi'yle oynayamıyorum.
Kaç gün oynayamıyorum. Böyle bir şey.
İşte geldik penaltı yarışması yapar. İşte bunun için arkadaşlar on, on like. Tamam boş ver. Abi ben Lumi'yle çok kötü oynuyorum ya.
Ben öbür tarafta gördüm.
Are we done yet?
Oğlum. Yenilmek lan. Oha.
O bu karakterleri almışız. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, yarın ya da başka bir gün görüşürüz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Aynen öyle.
Bay bay.
Bitti.